Hello, herkese merhaba. Evet, iki bin yirmi ikinin ilk makyaj magazinine hoş geldiniz. Eğer daha önceden zaten kanalıma aboneyseniz biliyorsunuz bu videoda hani yeni çıkacak veya çıkmış olan bütün ürünleri inceliyoruz. Alır mıyız, almaz mıyız bunları tartışıyoruz. Ve alıp almamaktan bahsederken evet, şu anda açıklıyorum. Bu sene makyaj ürünleri konusunda no buy yapmayı düşünüyorum. Yani hiçbir şey almayacağım. Bakalım ne kadar gerçekleşecek bu. Ha, her türlü hediyeyi açığım. Eğer bana hediye göndermek isteyen varsa neden olmasın. Ama kendim para verip bir şeyler almayı düşünmüyorum. Hatta, hatta yani bunu aylardır söylüyorum. Eğer bir başına oturabilirsem var olan ürünlerimi de azaltmayı düşünüyorum. Çünkü yani daha önceden bir azaltma yapmıştım ama böyle tarihi geçen vesaire bilmem ne şeklinde. Bu sefer yani hala o kadar fazla ürünüm var ki gerçekten üzülüyorum artık kullanmadan kullanım tarihi geçecek diye. Onları da yani ileride videoyu çektiğimde büyük ihtimalle dolaba eklerim, bir yere eklerim, bir şey eklerim. Böyle deyip eklemiyorum ama ekleyeceğim <laughs> hepsini. Merak etmeyin. Yani ileride öyle bir videoyla karşılaşabilirsiniz. Spesifik olarak görmek istediğiniz bir şey varsa lütfen aşağı yorumlara yazmayı unutmayın. Neyse, o zaman hadi makyaj magazini programımıza başlayalım. Birazcık geriden geleceğiz. Aralık ayında birikmiş olan ürünlerimiz var. Ama hemen ardından bir tane daha çekmek istiyorum. Çünkü hani yeni ürünlere yetişmemiz lazım. Neyse, o zaman O zaman hemen başlamadan önce bir de kanalıma abone olursanız, beğeni bırakırsanız, bir de yorum bırakırsanız çok ama çok güzel olur. Ve tamam, haydi başlayalım. Sizin için birazcık şöyle kayayım. Bu sıralar yerde video çekme olayını sevdim yani. Uzun zaman yerde çekip sonra koltuğa geçtikten sonra pek alışamadım. Fakat yani yerde oturmayı seviyorum. Neyse, şöyle sizin için yerimizi de açtık. Ve ilk ürünümüz Valentino'dan geliyor. Bunu özellikle koymak istedim. Bu sırada biliyorsunuz bütün ürünler, hani bu bahsedeceğim ürünler cruelty free mi değil mi vesaire, bunların hepsini de bu videoda belirtiyoruz. Neyse, ilk ürünümüz Valentino'dan geliyor. Valentino cruelty free olmayan bir marka. Biliyorsunuz ki Valentino bir set çıkarmıştı. Eğer incelemek isteyen olursa Tati olduğu gibi bu seti incelediği bir video yaptı. Ama yani ben size direkt spoiler vereyim, isterseniz birazcık ileri sarın. Beğenmedi. Beğenilmeyeceği belliydi. Çok saçma sapan fiyatları olan ürünler. Ha tabii ki de Valentino pahalı olacak. Ama yani işte kabın kalitesi, ürünün kalitesi, yani sırf markanın adı olmasıyla yetmiyor. Bence günümüzde yetmiyor. Şu anda markaların işi de çok zor. Yani hem düzgün bir marka olacak, hem kabına önem verecek, hem içeriğine. Veya da benim için öyle. Yani birazcık kabında da özen istiyorum. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Hani kap önemli mi, değil mi? Bunu aşağı yazabilirsiniz. Ürünlere gelecek olursak, yani bu seti aslında daha önceki bir videomda paylaşmıştım ama fiyatları o zaman daha açıklanmamıştı.
Ya hemen açıklamak istiyorum. O ortada gördüğünüz pudra var ya, iki yüz beş dolar. Yani kim bu parayı bu pudraya verir? Bu parayı bu pudraya vereceksem de Valentino pudraya mı veririm? Gerçekten tartışılır. Korkunç bir seri. Güzel olmadıkları belli. Yapılan yorumlar da bunu destekliyor. Neyse, o zaman bunu geçiyoruz ve Revolution markasına geliyoruz. Revolution markası da cruelty free olan bir ürün ve Revolution Marilyn Monroe ile bir işbirliği yapmış. Yani buna denmez. Bilmiyorum bu cümleye ne denir. Bazen ölü insanlarla da işte işbirlikleri oluyor ya. Böyle tatlış üç tane far paleti çıkarmış. Normalde hani böyle şeyleri beğenmiyorum. Hele ki işte ölmüş gitmiş. Hiçbir yaratıcı şeyinde çalışamaz yani. Ama bu serinin hani kabına, hele o incili olan kaba gerçekten bayıldım. İşte bakın bundan bahsediyorum. Revolution yani belki onda bir fiyatındadır Valentino'nun. Ama ona rağmen bile bu yaptığı kap gerçekten çok güzel. Böyle kışlık, güzel, ışıl ışıl bir far çıkarmışlar. Far paleti serisi çıkarmışlar. İki tane dörtlü, bir tane de büyük bir palet görüyoruz. Yani sırf o incili kap için bile almak isterdim. Ki renkler de çok güzel. Yani herkesin kullanabileceği doğal renkler olduğunu düşünüyorum. Onun haricinde hani rujlar var. Bir de highlighter var. Highlighter çok açık. Yani artık bence bu beyaz highlighter üretilmemeli. Ama neyse yani bunları geçiyorum fakat paletleri gerçekten çok beğendim. Bir koleksiyon parçası olarak almak isterdim. Ki eski Deniz olsa bunu alır ve bir kenarda tutardı. Fakat artık böyle şeyler yapmayacağım. Ama eğer siz almak istiyorsanız, böyle güzel ışıl ışıl bir far paletine ihtiyacınız varsa,
İncili olanı almanızı tavsiye ederim. Bence çok güzel. Eğer alırsanız da beni tek yere koyun, ben bakayım ona.
neyse ki şöyle bir huyum var. Eğer ben al, yani ben almasam bile böyle tanıdığım veya bildiğim biri al, aldıysa bir ürünü sanki ben almışım gibi seviniyorum. Yani bana yardımcı olabilirsiniz belki de. Neyse tamamdır. Bu ürünü de geçiyorum ve yine bir büyük markaya geliyoruz Dior. Dior her zamanki yine pudrasını çıkarmış. Böyle belli bir kapta. Hani bu kabın aynı şeklinde çantası da var. Ha, şirin olabilir böyle. Aynı çantamın içinden böyle aynı desenli rujumu, pudramı çıkartayım falan. Ama realist olarak bakarsak birazcık saçma. Bilmiyorum, dediğim gibi bu da asla alacağım bir ürün değil. Yani Dior'un güzel ürünleri var evet ama bunlar değil. Yani bence bunlar değil. O yüzden bunları da maalesef ki no diyorum ve geçiyorum. Ve bir sonraki ürünümüz ise yine Makeup Revolution'dan geliyor. Cruelty free bir marka.
Bunu ilk gördüğümde zannettim ki Huda Beauty'nin, eğer biliyorsanız Hey Ali diye bir parfüm markası var. Dedim ki aa, yeni parfümler mi çıkarmış bu ne diye. Hayır, tabii ki de <laughs> Makeup Revolution, yani parfümünün kabını bile. Ya şimdi dürüstçe konuşalım. Bilmiyorum siz bu konuda ne düşünüyorsunuz ama tam bakın mesela Marilyn Monroe'da çok güzel bir şey yapmışlar. Fakat genelde yüzde doksan başka markaların hani kabının benzerliği de değil böyle. Direkt alınıyor ya, o beni birazcık irite ediyor. Hatta çoğu takipçim de işte mesela size soruyorum, ürün tavsiyesi soruyorum. Revolution'dan o kadar fazla ürün tavsiyesi geliyor ki ve Revolution çok da güzel bir marka ama ya böyle kapları direkt aldıklarında bilmiyorum bir sinirlendiriyor yani beni. Çünkü diğer marka ona uğraşmış, etmiş, bir şeyler yapmış. Yani sen direkt bunu alıp geliyorsun. Bilmiyorum. Yani neyse, özetle kapları bu şekilde. Hani sizin için videodan çektim bunu, böyle bir fotoğrafı yoktu ama yani ilk bakışta gören anlayacaktır eğer o K Ali markasını biliyorsanız. Eminim ki bu sırada yine güzel kokuyordur. Diyecek hiçbir şey yok. Fakat o işte direkt alma konusu beni birazcık irite ediyor diyeyim. Eğer güzel bir açıklamaları varsa tamam, belki kabul edebilirim ama şu anda no. Ve evet, yine bir sonraki ürünümüz Charlotte Tilbury'den geliyor. Bunu bu videoya koymasam olmazdı, biliyorsunuz Charlotte Tilbury sevgimi. Ve yeni çok güzel Beautiful Skin Foundation diye yani bir skin tinti çıkarmış. Tam tint de değil, böyle ne diyeyim, hafif ve orta kapatıcılıkta daha parlak bir fondöten. Yani çok merak ediyorum açıkçası, kullanmak isterdim. Ne yalan söyleyeyim. Bu sırada Charlotte Tilbury de normalde cruelty free bir marka ama Çin ile olan böyle garip ilişkileri var. Neyse, o tartışılır. Yine bu videoda girmeyeceğim ona. Ve evet, o zaman yine diğer ürünümüze gelelim ve M A C'in Keith Haring'le yaptığı bir koleksiyon var. Yani koleksiyon dediğim üç tane ruj çıkarmışlar. Mavi, sarı ve kırmızı. Şimdi anlıyorum, bu bir ressam. Ana renkleri çıkarmak istemişsiniz. Fakat hani M A C her zaman şunu yapıyorsun. Bir de bu ruju bütün parası böyle bir tane derneğe falan gidecek. Yani iyilik için çıkartılmış bir seri. Tamam, anlıyorum, böyle mavi, sarı, kırmızı. Artistik bir şey için çıkarmış. Ama yani ilk defa, ilk defa diyorum ki madem böyle güzel bir derneğe gidecek bunun geliri. Her zaman yapıştırıyorsunuz. Yok Ruby Woo'nun işte kabını değiştiriyorsunuz. Velvet Teddy'nin kabını değiştiriyorsunuz. Hani bunu da öyle klasik renklerinizden yapsaydınız ki daha fazla satılsaydı. Yani ben buradaki bu rujları alıp ne yapabilirim?
Yani resim yapmayacağıma göre hiçbir şey yapamam. Bilmiyorum, böyle saçma bir şey olmuş bence. Yani evet, amaç iyi ama mantık çok kötü. O yüzden no. Bu demek maalesef ki cruelty free bir markada değil. Evet, bir sonraki ürünümüz ise Fenty'den bir exfoliate ürünü gelmiş, Fenty Skin'den. Fenty Skin'de cruelty free bir marka. Yani dürüst olayım, hiç Fenty Skin'i denemedim. Nedense bana böyle makyaj markaları skincare ile çıkınca daha uyduruk olacakmış gibi geliyor. Böyle bir ön yargım var. Hani kırmak istiyorum, eminim güzeldir. Ama maalesef ki bu yüzden no diyorum. Ve o zaman hemen hemen bakın, bugün hazır Kayali'den bahsetmişken Kayali markasına gelelim. Cruelty free bir marka. Dediğim gibi Huda Beauty'nin bir alt markası gibi bir şey. Bu da kış için Juicy Apple isimli bir parfüm çıkardı. Kullananlar hani kadın erkek çok beğeniyor. Daha çok böyle işte hani elma, ondan sonra kırmızı beriler vesaire, onların bulunduğu bir kokuymuş. Kayali parfümünü kullanan var mı? Varsa lütfen aşağı yorumlara yazın. Çünkü gerçekten çok merak ediyorum. Nedense önceden bir önyargıyla yaklaşıyordum hani bu markaya da. Ama ondan sonra baktım ki bayağı benim tarzım böyle tatlı tatlı kokular da çıkartıyorlar. Yani kullananınız varsa gerçekten yorumlarınızı bekliyorum. Of, yere oturdum ve ayağım uyuştu sırada hareketlerinde bundan. Neyse. Bir sonraki ürünümüze gelelim o zaman. Makeup Eraser markası. Eğer bilmeyeniniz varsa cruelty free bir marka. Hani bu bildiğiniz bez ve yani tabii ki de normal kumaş değil, böyle farklı bir mikrofiber gibi bir bez. Ve bununla hani sadece suyla ıslatıp, ılık suyla ıslatıp bütün makyaj, makyajınızı çıkartabiliyorsunuz. Bende de var, severek kullanıyorum. Ha sırf bütün yoğun makyajı çıkarmak için yeterli mi? Asla değil. Ama eğer double cleanse yapıyorsanız hani onun bir kısmını ben bazen tembel olduğumda yapıyorum. Onunla geçiştirebilirsiniz. Yani böyle miseler suyla pamukla silip geçeceğinize hani hem miseler su hem pamuk harcayacağınıza aslında bu çok güzel bir ürün. Yani beğeniyorum mantıklarını daha atığı azaltma yönünde. Neyse, yani normalde bu pembe bir bezdi. Yazık, bunlar da ne yapacağını şaşırdı yani bu sürekli tüketilen bir toplumda olduğumuz için. Bunlar da Rugrats'le bir koleksiyon yapmış. Yani Makeup Eraser kullanma bilincinde olan bir insan Rugrats'li bir şey alır mı diyecektim ki alabilir. Çünkü bu bilinçteyseniz genelde benim yaşımdasınız ve Rugrats'le büyüdünüz. O yüzden tamam. Bütün söyleyeceklerimi geri aldım şu anda. Güzel bir çalışma olmuş. Makeup Eraser'ı her zaman destekliyorum. Yani güzel bir ürün, denemediyseniz denemenizi de tavsiye ederim. Eğer deneyenleriniz varsa da yine aşağı yorumlarda o deneyimlerinizi bekliyorum. Çünkü ya buna emin olun, sırf ben değil diğer takipçiler de yorum okumayı seviyoruz ya. Ya bakıyoruz. O yüzden yazın yani.
Ve neyse, evet, bir sonraki ürünümüz ise yine Fenty'den geliyor. Fenty sıvı highlighter çıkardı. Ya bu sıvı olayı kaldı mı bilmiyorum. Yani tabii ki de hala krem ürünler, serum ürünler falan çok meşhur ama hani böyle vardı ya iki bin on altıda falan özellikle böyle damlatılıyordu highlighter bilmem ne falan. Bana o tarz bir highlighter'ı anımsattı. Ya bilmiyorum, birazcık eski kafalı gibi bir ürün. O yüzden hiç ilgimi çekmedi ki Fenty'yi çok severim ama maalesef ki buna no diyorum. Ha, illa ki bir şey alacak olsam hani pembemsi gibi olanını alırdım herhalde. Ama yani no. Ya böyle başıma silah falan dayasalar, birini seç deseler öyle anca. Yoksa o kadar umurumda değil ki. Yani diyebilecek bir şey yok. Neyse, o zaman bir sonraki ürünümüze gelelim ve bu da M G K'den, yani Machine Gun Kelly'den. Bilmiyorum dinliyor musunuz? Aslında fena değil müzikleri ama bu sıralar, bu sıralar dediğim son bir iki senedir Megan Fox'la çıkmasıyla bayağı meşhur. Neyse, bu adam da oje seti çıkarmış. Yani umurumuzda mı? Yine değil bence. Bu erkeklerin oje seti çıkarma mantığını anlamıyorum. Yani bunun yani erkeklikle alakası yok. Seksist konuştuğumu düşünmeyin. Tamam, oje kullanıyorsun, çok güzel. Bakın mesela Harry Styles bir çıkardı. Ya o renklerin farklılığı, o tonların farklılığı, o kabı uğraşılmış yani belli. Ama bu, yani şöyle anda zoomluyorum. Tam yani güzel, eğlenceli renkler ama bir özelliği var mı? Yok. Hani bu renkleri de başka bütün oje markalarını da bulabilirim. İlla ki bundan alacağım. Yani böyle heyecanlandıran bir şey yok, anlıyor musunuz? Artık bir şey beni böyle heyecanlandırmıyorsa, Marie Kondo tarzı diyeyim. Yani içimde bir şeyler alevlendirmiyorsa no, direkt silip atıyorum. Yani gerçekten gereksiz. Neyse, bir sonraki ürünümüze geliyoruz. Bu da Clinique'den geliyor. Clinique de maalesef ki cruelty free olmayan bir marka yani. Niye öyle bilmiyorum. Mutsuz, mutsuz. Neyse ama ürünümüze gelecek olursak bu sene Çin yeni yılına göre veya ay yeni yılına göre ne derseniz Kaplan senesi ve Clinique bunu her sene yapıyor. Bu highlighter'dan hani Çin yeni yılına göre baskılı bir highlighter çıkartıyor. Bu da onun ürünü, yani ilginizi çeker mi bilmiyorum. Türkiye'de pek bu Lunar New Year pek sallanmıyor sanki. Bence çok eğlenceli. Bir kere öyle Amerika'da gitmiştim. Bir de Çin mahallesine gitmiştim. Hani eğlenceliydi. Tavsiye ederim. Yani kutlayacak bir şey daha. Neden kutlamıyoruz bilmiyorum. Neden olmasın yani. Evet, yine bir başka ürünümüz Rare Beauty'den geliyor. Cruelty free bir marka. Sevdiğim bir marka. Ve herkesin o çok sevdiği krem allıklarına üç tane yeni renk eklemişler. Ben açıkçası çok beğendim. Hele o en baştaki rengi. Şimdi çok soluk bir renk gibi dursa da emin olun, yani nedense bu tarz renkler ciltte o kadar güzel duruyor ki, hele ki böyle yani açık bir cilt tonunuz varsa gerçekten başarılı bir renk.
Yani merak ediyorum. Bakın bu Rare Beauty'nin bu allıkları çok almak istediğim ürünler. Hani eğer bir gün ölmeden bir gün elimdeki bu ürünler biterse yani öncelikle almak istediğim ürünlerden birisi. Ve yine bir Rare Beauty'den böyle yeni bir ürünümüz var. Dediğim gibi ben bunları gerçi açıklayana kadar pek yeniliği kalmadı ama olsun. Yine de söylememiz lazım. Bronzer stickler çıkarmışlar ve yine aynı tonlarda pudraları da mevcut. Şimdi bu videoyu geç çıkarmamın tek bir iyiliği, yani yorumlara baktım bayağı iyi. Sadece birazcık renklerin ne diyeyim fazla sıcak tonlu olduğunu söylüyorlar ama yani benim için çok bir şey fark etmiyor. Onun haricinde ise o kadar güzel dağılıp sürülüyormuş ki gerçekten çok merak ettim. Ya işte bakın yeni çıkan güzel markalardan biri Selena Gomez'i bu konuda tebrik ediyorum. Evet, o zaman yine bir sonraki ürünümüz daha Pat McGrath'ten geliyor ve yine beni biliyorsanız çok ama çok sevdiğim bir marka ama bu ürünü. Şimdi bu diziyi izlemedim. Şu anda adını da içine edeceğim. Ne bu? Bridgerton mı? Neyse. Ya millet öldü bitti ya geçen sene. Millet ölüp bittiği için tabii ki de yine izlemedim. Neyse. Onunla bir koleksiyon çıkarmış. Yani bir far paleti, iki tane allık. Hiç güzel değil. Gerçekten hiç güzel değil. Nasıl böyle bir koleksiyon çıkardı Pat McGrath? Hiçbir fikrim yok. Yani o kadar daha fazla dizi varken de neden bu? Ha şundandır. Büyük ihtimalle İngiliz dizisi mi bu? Marka da İngiliz. Belki ondandır ama no. Hiç ama hiç beğenmedim. Neyse o zaman bir sonraki ürünümüze gelelim ve bu da Too Faced'ten geliyor. Yine cruelty free bir marka. Ve çok şirin. Hani bakın, bakın ta geçen senenin sonlarında falan diyordum yeşiller çok moda olacak diye. Ki bir sonraki makyaj magazini videomda da göreceksiniz. Hani güzel güzel yeşiller geliyor. Neyse böyle Too Faced'ten bir tane büyük bir tane küçük böyle yeşilli farlar. Ha yani ben yukarıdakini alır mıydım? Almazdım. Çünkü çok fazla böyle ne diyeyim canlı pembe ve canlı yeşiller var. Fakat aşağıdaki küçük palete gelecek olursak Major Love isimli olan hani o pembe, turuncu ve o yeşillerin o golden birleşimi o kadar fazla görüntü yapılabilir ki bununla. Yani bu paleti çok beğendim. Onun haricinde çıkardıklarım ruj, allık ve rimel no, asla umurumda değil. Fakat küçük paleti beğendim. Bilmiyorum siz ne diyorsunuz? Ve yine bir başka ürünümüz M A C'den geliyor. M A C de her sene Çin Yeni Yılı için ve setler çıkartıyor ve bu sene çıkardıkları seti de ne yalan söyleyeyim çok beğendim. Hem kabını, rujlarını, highlighter'ın rengini ve paleti. Özellikle paleti. Yani bayağı beğendim. Çok güzel yazın, kışın, ilkbaharda, sonbahar, yani her zaman kullanılabilecek bir palet olduğunu düşünüyorum. Eğer almak isteyen varsa bir deneyebilir. Fakat ben tabii ki de almayacağım. Çünkü cruelty free bir marka değil M A C. Ama yani güzel bir set çıkarmışlar. Bakın istediğiniz zaman oluyormuş demek ki, değil mi?
Neyse, bir sonraki ürünümüz ise, ya bakın bu çok saçma bir ürün. Böyle bir marka hani en popüler yiyeceklerle hani basit basit güzellik ürünleri çıkarmış diyeyim. Biliyorsunuz Amerika'da bu Hot Cheetos bayağı meşhur. Boşuna meşhur değil. Şu anda bile hala aşeriyorum. İnanılmaz güzel bir Cheetos. Ya niye Türkiye'ye gelmiyor? Ya Hot Cheetos'u merak edenler veya genel Cheetos'u sevenler şöyle bir birlik olup isyan çıkartabilir miyiz? Yani böyle fabrikanın önüne falan bile gidebiliriz. Yani Hot Cheetos neden Türkiye'ye gelmiyor? Ve bizim o kadar damak tadımıza uygun ki yani sonsuza kadar satılır burada. İnatla otuz sekiz senedir falan gelmiyor. Neyse, Hot Cheetos'la olan sevgimi bir kenara bırakıp Hot Cheetos'lu dudak scrub'ı çıkarmışlar. Yani onu ne kadar seviyorsam bu o kadar iğrenç bir fikir bence. Gerçekten iğrenç. Bilmiyorum, ayrıca veya da cipsli bir lip scrub çıkarmaya gerek var mı? Cips yedikten sonra da şöyle yapsan aynı işlevi görebilir. Ya bayağı iğrenç. Bunu kim düşündüyse çok kötü. Neyse ama onun yanında ise pezli. Ya pez çok seviyorum. Uzun zamandır yemedim. Bir pez bulayım. Trendyol'da falan satılıyor mudur acaba? Neyse. Pezli dudak kremi çıkarmışlar. Böyle setleri çok ama çok seviyorum. Daha önceden Coca-Cola'lı aldım. Sonra M and M's'li aldım. Yani hepsini çok severek kullandım. Eğer Amerika'da olsaydım bu pezli seriyi de kesinlikle alırdım. Ve onun haricinde ise bir de Nerds'lü. Nerds de yine bayıldığım bir şekerdir. Ve yine Türkiye'de olmuyor. Ya neden yok? Neyse. Bunun bir lip gloss. Eğer Nerds tadındaysa kesinlikle alırdım. Ve büyük ihtimalle bir hafta içinde biterdi o lip gloss. Neyse yani Cheetos'lu lip scrub hariç diğerleri tamam. Ki No Buy'da olmama rağmen bile alırdım sonuçta dudak kremi. Her ay bir tane bitiriyorum. Neden olmasın. Fakat Cheetos'lu lip scrub'ı kim düşündü? Ne kadar iğrenç bir şey. Neyse, buna diyebilecek hiçbir şey yok ve geçiyorum. Ve bir sonraki ürünümüz ise Drunk Elephant'tan geliyor. Drunk Elephant da cruelty free bir marka. Çok güzel bir marka. Fiyatı da bir o kadar güzel bir marka. Ama eğer yani almak istiyorsanız bir Sephora'ya göz atın. Gerçekten başarılı ürünleri var ve yeni Maratinol Oil diye bir yağ çıkarmışlar. Ne olduğu hakkında hiçbir fikrim yok ama eminim ki güzeldir. Yani istiyorsanız bir bakın. Ve evet ya az kaldı. Hazır mısınız? Bir sonraki ürünümüz ise Fenty'den geliyor. Fenty, hatırlatıyorum tekrar, cruelty free bir marka. Ve yeni bu Heat Gloss'ları serisine bir yeni renk katmışlar. Ve altın renkli. Yani bu Fenty'nin altın rengiyle alıp veremediğine çok merak ediyorum. Hani ilk çıktığında da bu altın renkli highlighter bayağı meşhurdu ya. Herkes aldı ama kimse kullanamadı. Ya bu da onun gloss'u gibi. Tabii ki de o kadar yoğun değil ama yani sarı bir gloss alır mıydım? Hiç zannetmiyorum. Heat'i almamak için o kadar zor duruyorum ki.
on dört Mart'ta doğum günüm geliyor. Sevgili arkadaşlarım, ailem, takipçilerim, markalar. Neden olmasın? Bir Fenty Heat sarısı hariç. Hani ben almadım ama gönderebilirsiniz. Açığım buna. Ve evet, neler kaldı başka bakalım. Yine Makeup Revolution'dayız. Cruelty Free bir marka ve yeni bir maskara çıkarmış. beş D Lash Pow diye. Bilmiyorum, hiçbir fikrim yok. Benim kullanacağım bir rimel tarzı değil. Biliyorsunuz ben o plastik uçluları seviyorum. Hani bu daha böyle kıl uçlu falan. Yani merak ediyorsanız tabii ki de bir bakın. Yok uzatıyormuş bilmem ne. Çok siyahmış. Öyle özellikleri var. İlgimi çekti mi? Hayır. Ama yakın zamanda rimellerim bittiğinde büyük ihtimalle büyük bir rimel arayışına gireceğim. Çünkü daha önceden kullandığım hiçbir marka cruelty free değildi. Neyse, zamanı gelince düşünürüz. Ve evet, son olarak ise Marc Jacobs'ın klasik bu parfümünü hepimiz biliyoruzdur. Yeni serisi çıkmış. Yani pek benlik bir parfüm değil, böyle birazcık fazla çiçeksi gibi geliyor ama hani belli de olmaz, artık yorum yapamıyorum. Çünkü parfümler de öyle bir, ya diyorlar ki işte yok papatyalı diyorlar ama altına amber falan koyuyorlar. Seviyorum yani. O yüzden bütün notalarını görmeden bir şey diyemeyeceğim. Ama yani bin beş yüz tane de parfümün olduğu için zaten almayı düşünmüyorum. Yani neyse, evet, tamamdır o zaman. Bugünkü videomuz buraya kadardı. Buraya kadar izlediyseniz çok ama çok teşekkür ederim. Tekrar hatırlatıyorum, abone olmayı, beğeni bırakmayı, bir de yorum bırakmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye bye.